Gittin nedensiz. Kalbimdeki büyük acı, bitmek bilmez bir işkence. Neyim kaldı artık benim, sen de çekip gidince. Yüreğimden vurdun beni, çarelerin çaresizce. Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Yüreğimden vurdun beni, çarelerin çaresizce. Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Atacağım kendimi ben mazinin o kollarına. Ne baharlar eskittin, ne baharlar eskittin aşkın köhne yolunda. Ne baharlar eskittin aşkın köhne yolunda. Göster bana hazin köşe, ben orada sesleneyim. Şunu şunu şöyle yap de, ben hepsini dinleyeyim. Yedin bitirdin, yedin bitirdin sen beni. Daha sana ben ne diyeyim? Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Yedin bitirdin sen beni. Daha sana ben ne diyeyim? Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Atacağım kendimi ben mazinin kollarına. Ne baharlar eskittin aşkın köhne yolunda.
Sen her şeyden habersiz, başka duygulardasın. Kaç zaman oldu yoksun, çağlıyor bak gözyaşım. Çözemedim asla seni, anlaşılmaz sevdamsın. Her şeyim vardı ama çekip gittin nedensizce. Çözemedim asla seni, anlaşılmaz sevdamsın. Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Atacağım kendimi ben mazinin o kollarına. Ne baharlar eskitti aşkın köhne yolunda. Atacağım kendimi ben mazinin o kollarına. Ne baharlar eskittim be aşkın köhne yolunda. Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Her şeyimiz vardı. Her şeyimiz vardı ama çekip gittin nedensizce. Çekip gittin nedensizce. Eser, duyguların şairi, Boyabatlı Mehmet Sancak.